Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle e, yanımda arkadaşım var Beril.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizlerle bir tane kapışma yapacağız. Slime kapışması yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk başta hadi başlayalım.
Tutkal.
Tutkalımızı döküyoruz.
Bir dakika beni bekle.
Ne kadar isterseniz. Aa, bir dakika, malzemeleri tanıtmadık. Tutkal. İkimizin de tutkalı var.
Evet.
Sonra istediğimiz renkler, kase, kaşık, bir de tabii rengimizi şey yapmak için kürdan kullanıyoruz. Bir tane su, bir de borakslı suyumuz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım, dökelim.
Benim şu az çıkmadı. Ben ne kadar koyayım ki?
İstediğin kadar koy. Bana bu kadar yeter.
Benim de tüm neredeyse hepsi bitecek. Benim çok az kaldı.
<laughs>
Neyse ya, yeter bu kadar. Zaten çok dibinde az kaldı.
Evet, gösterelim. <laughs>
Ben bunu da koyayım ya. Bununla slime mı olur? Şu kadar.
Ben az koydum. Bak benim daha bu kadar kaldı. Senin baksana, benim bu kadardan bu kadar. Senin az çıktı.
Aynen.
Neyse ben o zaman ben de biraz daha koyayım.
Nehir bence kalınıyla pek slime çıkmaz.
Bunun mu?
Benimkinden daha mı çok çıkacak ya?
Bununla bir daha slime çıkmaz mı? Çıkar. Neyse arkadaşlar, döktük.
Benimkinden çıkmaz diye ben böyle yaptım.
Ha doğru, evet. Evet arkadaşlar.
Ne çıkarmış ya? Neyse tamam.
Neyse boş ver de bunları artık bir yere koyalım.
Aynen.
Bakın. Sen de göster.
Benimki bayağı oldu.
<laughs> Şimdi şimdi karıştıralım.
Ya. Aa, elime yapış. Benimki daha yoğun böyle.
Aynen. Seninki daha çok bir de.
Tamam.
Evet arkadaşlar, karıştırdık. Şimdi biz şırıngayla koymak istiyoruz. Çok az normal su arkadaşlar. Çünkü ayarını ben pek şey yapamıyorum, belirleyemiyorum.
Ben de belirleyemiyorum. Karıştırıyorum.
Tamam, bana bu kadar yeter. Sana?
Tamam.
Arkadaşlar çok sıvı olduysa bunu e, tut, tutkalınıza çok su koyduysanız biraz daha şey yapabilirsiniz. Böyle karıştırıp zaten tekrar tutkalın kıvamına oluyor. Evet, şimdi rengimizi ekleyelim. Arkadaşlar tıraş köpüğü kullanmayacağız.
Neredeyse ilk defa sanırım. Aa, benim kapı. Ah, açtım. Ben ne kadar koyayım, sen önceki gibi şey yapsana belki.
Sen de yap kendin istediğin kadar.
Şu hani yaptığın slime var ya.
Evet, onu ben...
Onu, onun için bu kadar yeter mi?
Oo, çok az o. Neyse biz katıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boyalarımızı kattık, karıştırdık. Ben aslında mavi istiyordum ama lacivert oldu.
Benimki garip su yeşili gibi bir şey oldu.
Aynen seninki güzel oldu ama benimki pek rengini beğenmedim ama olsun. Şunu çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne kısmına geçiyoruz? Şimdi oynanacak kısmına, borakslı kısmına geçiyoruz.
Bırak su.
Şimdi yavaş yavaş İnşallah olur.
Benimki rengi çok güzel gözüküyor buradan.
Aynen, oradan çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toparlıyor.
Toplanıyor.
Seninki karıştır.
Aa, çok güzel oluyor. Hemen toplanmıyor.
Aynen.
Ben bir kere öyle saçma yapmıştım da.
Bak benim artık toplanıyor.
Benim çok toplanmadı, farkında mısın? Benim daha büyük olduğu için. Hey, toplanıyor. <laughs>
Evet. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz. Bakın.
Ben birazcık daha koyayım mı? Sen koy.
Aynen, seninki sıvı olmuş.
Sıvı mı?
Ama hayır hayır yani az
Ben de korktum, tam tam anladım.
olmayınca gerçekten içimizi bir şeye kaplıyor böyle huzursuzluk.
Aynen ya. Bir de o kadar.
Bu
Senin oldu, benimki hala olmadı.
olur olur. Çok su eklediğimiz için mi acaba? Bak oluyor işte. Oluyor, daha ne istiyorsun?
Bak senin toplandı da benimki toplanmadı hala. Bak benim fışır fışır.
Ee, İşte su eklediğimiz içindir. Hani senin daha yoğun demiştin ya.
Ay hadi olsun ya. Olmazsa <laughs> ağlayacağım yoksa.
Olur olur, merak etme.
Bak senin toplandı. Al oyna bence.
Ha. Benim biraz sert oldu gibi.
Benimkine birazcık daha ekler misin? Benim olmayacak gibi geliyor. Bana çok ekleme.
Öyle düşünme. Bak ben biraz da su ekliyorum. Çünkü çok katı oldu.
Çok kötü oldu. Ne yayıldı.
Yayılıyor işte. Oynasın oyna.
Kaç saat karıştıracağım çok merak.
Ver değiştirelim. Sen bunu karıştır, ben onu karıştırayım.
Oh senin olmuş. Sen oyna, oynanacak şey gelmiş ya. Oynayalım mı? Neyse. Senin yapışıyor biraz.
Hayır hayır, daha oynama. Arkadaşlar bak işte oldu senin.
Bak. Bakayım.
Sadece biraz daha boraksa ihtiyacı var.
Ay. Oh hele şükür ya. Çok korktum.
Ya sen hemen arkadaşlar, siz de benim Beril'in yaptığı gibi siz de hemen telaşlanmayın. Olmazsa daha fazla boraks, borakslı su koyarsanız sonra zaten oluyor bakın. <laughs> Şey macun gibi oldu bu. <laughs> Aynen macun gibi oldu.
Sen oldu Nehir. Aa, elime yapıştı, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim.
Seninki daha çok oldu.
Hani benim daha büyük oldu.
Dur biraz daha bak.
Bize buna tıraş köpüğü.
Hadi artık karıştır sen de.
Oh hele şükür. Ben, benim karıştırmam hiç normal değil.
Bence de.
Ben karıştırmayı bilmiyorum herhalde. Tamam ya, oldu oldu.
Ay. Ay çok yapışıyor bu. Arkadaşlar elinizi çok yapışıyorsa ama olduysa hala elinize yapışıyorsa elinizi ıslatın veya krem sürebilirsiniz.
Biz krem getirmedik buraya değil mi? Hey, elime yapışıp duruyor bu. Bilmem ne slime ya.
Bakın arkadaşlar ben çok...
Buna bora, birazcık da boraks koysam olmaz mı? Dur. Merak... Neyse koydum.
Arkadaşlar böyle toplanmıyorsa ben çok boraks koydum ve toplanmıyor şu an.
Gerçekten mi?
Ama emin emiyor şu an boraksı. Sonra ne olacak? Bakın toplanıyor.
Benim hemen elime yapışıyor. Daha olmadı herhalde benimki.
Ben artık şöyle elimle bir deneyeceğim dedim ama yapıştı.
Benim oldu ama gene yapışıyor benim.
Yapışıyor.
Daha demin yapışanları falan aldı da hemen basıp çekince.
<clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar özür dileriz. Zil çaldı <laughs> ondan. Şimdi sesler gelirse kusura bakmayın. Evet arkadaşlar benimki oldu.
Ben birazcık daha boraks koysam mı ki? Boraks suslu.
Aynen ben de koyacağım ama çok koyarsak şey olur işte.
Ben elime yapıştığı zaman koyacağım ve tam çok koyma. Ben elimle karıştıracağım artık.
Benimki elime alışmaya başladı.
Annem benimki de alıştı ve çok güzel bir şey oldu bu. Ben evde hep yapamıyordum falan. En sonunda tutkal buldum. Hep saleplerle falan deniyordum ki.
Ben saleple yapmıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan kusura bakmayın. Bizim slime'larımız hazır.
Benim elime çok az yapıştı. Çok az.
Yapıştığı için arkadaşlar hemen elimizi yıkayıp geri, geri geleceğiz. Evet arkadaşlar elimizi yıkayıp geldik. Bakın artık slime'larımız hazır. Elinize hala yapışıyorsa artık boraks değil. Elinizi yıkayın veya krem sürün. Çünkü boraks eklerseniz bakın böyle hemen yırtılır. Hemen yırtılır.
Aynen. Bir de arkadaşlar ben e, bir yerde duymuştum, izlemiştim. Tam orasını hatırlamıyorum.
Artık kaseleri alalım.
Evet, bırakalım kaseleri. Ama ben borakslı su koymak istiyorum ama çok yapışıyor benim hala elime bak.
Versene. Neden?
Bak. Bu kadar yapışıyor.
Ha, o zaman al. E, orada koysan olur zaten.
Yok, kaseyi ver. Bir dakika durdurma.
Evet arkadaşlar, şimdi vaktimizin biraz kalanını da oynayarak geçireceğiz. Arkadaşımınki yani Beril'inki biraz daha yapışıyor. Ben de şöyle.
Benim baya baya yapış.
Evet arkadaşlar, böyle bir kabın içine koymanız gerçekten çok işime yaradı benim. Nasıl koydum? Şırıngayla çektim koydum arkadaşlar. Size koyarsanız <laughs> zaten e, hiç batmadan direkt istediğiniz gibi oynayabilip şey yapabiliyorsunuz.
Ben şu sese hastayım ya.
Bakayım. Sen, seninki daha çok olduğu için ben hepsini kullanmadım.
Benim, ben hepsini kullandım diye dibinde şu kadarcık kaldı.
<laughs>
Şu kadarcık ya. Onu da koysaydım keşke böyle. Suyla en azından. Seninkinde ses çıkıyor mu?
Evet.
Çıkıyor.
Arkadaşlar bu benim. Ben sabah bir tane daha çekmiştim, izlediyseniz tabii.
Çok benziyor.
Evet, aynısı, aynı rengini yapmak istedi Beril.
Benimki daha açık oldu.
Ama bu daha şey, bakın. Daha katı. Olsun. Bu da yeşil arkadaşlar. Ben size söylemiştim. İlk başta biriktireceğim. Sonra size çok güzel bir video hazırlayacağım diye. Bakın bu da mor.
Onu az sonra hazırlayalım.
Hayır hayır. Hepsini biriktireceğim. Sonra yapacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim videomuz artık sonuna geldik. Bakın çok güzel slime yaptık, açılabilen.
Evet. Hadi aynı anda açalım.
<laughs> Bir. Ortaya getirsen de. Bir.
Bir dakika.
İki.
Üç.
Üç.
Öyle değildi de benim koptu zaten.
<laughs> Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, diğer videolarımı görmek isterseniz abone olun. Bir de beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sen de koy ortaya.
Koydum.
Hoşça kalın.